Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Me'aric suresi 40. ayette şöyle geçiyor. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki hiç şüphesiz biz güç yetirenleriz. Burada doğular ve batılar şeklinde çoğul kullanılmış. Altta da yine çoğul kullanılan bir ayet var. Yani insanların üzerinde yaşadığı doğu beldeleri, güneşin üzerinden geçtiği doğu beldeleri ve yine güneşin üzerinden geçtiği insanların battığı batı beldeleri için Rabbimiz yemin ediyor. Çoğul kullanmış. Altta da Rahman Suresi 17. ayette iki doğunun da iki batının da Rabbidir diyor. Allah Azze ve Celle iki doğunun da iki batının da Rabbidir. Burada da yine neden iki söylenmiş? Bunun konusunda ihtilaflar var. Tabi gaybi bir mesele, ancak biz tahmin edebiliriz. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Benim asıl vurgulamak istediğim konu bu değil zaten. Hadisi de okuyayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cennet ehlinin vücudu kılsız, yüzü sakalsız, gözleri sürmelidir. Gençlikleri zail olmaz. Yani hep genç kalırlar. Elbiseleri eskimez. Tirmizi'nin bir rivayetinde şu ziyade de vardır. Cennetliklerin başlarında taçlar vardır. Taçtaki tek birinci meşrik ile mağrib arasını aydınlatır. Yani meşrik doğu demek, mağrib batı demek. Şimdi bakın, hep ayetlerde ve hadislerde doğu ve batıdan bahsedilir. Kuzey ve güneyden bahsedilmez genelde. Ben hiç görmedim şu ana kadar. Ne bir ayette ne bir hadiste kuzey ve güney adı altında herhangi bir kelam görmedim. Hep doğu ve batıdan bahsedilir. Veya doğular, batılar denir. İki doğu, iki batı denir. Ya da işte Arapçasında meşrik, mağrib denir. Kuzey ve güneyin bahsedilmemesinin sebebi Allahu alim şöyle olabilir. Bu bizim tabii ki tahminimiz. Kuzey ve güneyde insanların yaşaması, yani barınması zor olduğundan dolayı, insanların genelde burada barınmadığından dolayı, genelde doğuda ve batıda barındığından dolayı ve insanların en zengin yerlerinin, yaşamaya elverişli yerlerinin, tanınan, bilinen yerlerinin doğu ve batı olarak tabir edilen yerler olması Rabbimizin veya Resulullah Efendimizin doğu ve batıdan bahsetmesinin sebebi olabilir. Kuzey ve güneyden bahsedilmemesinin sebebi de orada insanların olmayışı, olsa da çok az oluşu, yaşamaya elverişli olmayışı olabilir. Allahu alim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.